Kuzey.
Hazır mısın? Arıyorum Yunus'u.
Ararsın. Bir yere yetişmeyeceğim. Biraz konuşalım seninle, ha? Lütfen Kuzey. Zaten bugüne kadar adam yerine koyup doğru dürüst konuşmuyorsun benimle.
Anne kafam çok karışık benim anne. Kafam karışık. Yani gerçekten üstüme gelme ya. Rica ediyorum. Daraldım, nefesim kesildi ya.
Keşke seni teselli edebilsem. Keşke rahatlatacak bir şeyler söyleyebilsem. Ama yok oğlum. Bende yalan yok Kuzey. Cemre'yi şu kadar bile sevmiyorum. Ama keşke yaşanmasaydı bütün bunlar. Onun başına böyle şeyler gelmemiş olsaydı. Sen onun için bu kadar üzülmemiş olsaydın.
Yunus'u arıyorum.
Kuzey. Başımıza ne geldiyse bu kız yüzünden gelmedi mi ha? Ta en başından beri. İkinizi birbirinize düşürmedi mi?
Anne.
Dinlemezsen dinleme. Ben söyleyeceğimi söyleyeceğim Kuzey. Oğlum, ya iki kardeşi birbirine düşürdü, düşman etti. Ya ikinize birden sonra arkasını döndü gitti Barış'la evlendi. Daha ben sana ne diyeyim ki oğlum?
Aslan neredesin sen? İyi tamam, hadi çabuk gel, annem hazır. Hadi gel. Bekliyorum. Hadi eyvallah.
Kuzey, oğlum bu kız senin için uçurum, uçurum.
Ya ben o uçuruma düşmek istiyorsam Handan Hanım? He? Ya ben o uçuruma düşmek istiyorsam bugüne kadar ayaklarım geri geri gitti de ne oldu? Ne oldu? Ya ben uçuruma yuvarlanmak istiyorsam artık? Hadi hazırlan.
Merhaba de başla.
Efendim?
Diyorum ki öyle kara kara düşünme. Merhaba de başla. Merhabayla başla, seni seviyorumla bitir. Gazetedeki o çocuğa yazıyorsun değil mi?
Yok ben şey yazmıyorum. Anneme yazıyorum.
Anneye yazılan mektup böyle uzun uzun düşünülür müymüş hiç?
Gardiyanlar konuşurken duydum. Çocuk çok yakışıklıymış.
Arkadaşım o benim.
Sakın faldaki arkadaş o arkadaş olmasın. Tamam tamam hadi bir şey demiyorum ben. Yaz sen. Yaz hadi yaz. Ne okuyorsun?
Gazete.
Bitirince bana versene.
Merhaba Sarı. 2006 yılıydı. Haziran'ın 14'ünde mahalleye taşındığımız gün görmüştüm seni. Yanında Ali vardı. Bizim kamyondan eşyalarımız indiriliyordu.
Cemre! Kendime çay yapacağım, ister misin?
Hı? Hı? İçmeyecek misin?